Müsaadenizle ayağa kalkayım. Evet. Herkesi selamlıyorum. Hasreten Mersin'e buradan selam gönderiyorum. Mersin KUR'AN GÖNÜLLÜLERİ DERNEĞİ adına temsilen burada bulunuyorum. Derneğimiz henüz çok yeni. 20 Nisan 2012 Cuma günü, yani yaklaşık 40-45 gün önce resmi kuruluşunu tamamlayan bir derneğimiz var.
Yani çiçeği burnunda bir derneğimiz.
Hasreten, evet,
Dolayısıyla bu derneğe sahip çıkmak, destek olmak, müdavimi olmak, oradaki hizmeti paylaşmak, oradaki hizmeti her yönüyle kuşatmak, çaba sarf etmek Mersinlilerin boynunun borcu. Bir yönüyle bunu da hatırlatalım ve çiçeği burnunda olan bu derneğimizin başkanına tekrar sözü bırakalım.
teşekkür ediyorum Adnan Bey hocamıza. Gerçekten çok yeniyiz. Hasreten şu ayrıntıya da tekrar dikkat çekmek istiyorum. Çok güzel bir tevafukla 20 Nisan Peygamberimizin miladi doğum tarihinde derneğimiz kuruldu. Yine bir tevafuk, o gün Cuma gününe tekabül ediyordu. Böyle bir günde derneğimizi kurduk. Tabi derneğimiz resmen yeni kurulmuş olsa da aslında Mersin'de Kur'an'ı anlama çalışmaları eskiden beri devam ediyordu. Ama bu parçalı çalışmaları derleyip toparlamak, bir vadiye akıtmak ve bu vadide bir set kurup bir enerji üretmek, Mersin'in Çukurova topraklarını bereket getirmek amacıyla böyle bir dernek çalışmasına ihtiyaç olduğu ve bunların derlenip toparlanması gerektiği ihtiyacı Mersin kamuoyunda arkadaşlarımız arasında sürekli gündemdeydi. Muhterem hocamızın yakın zamanda Silifke'deki bir programına eklenti olarak Mersin'e de teşrif buyurdular ve orada Mersinlilerden beklentilerini ifade ettiler. Bunun üzerine biz biraz daha bu işe hız vermemiz gerektiğine inandık ve bir grup arkadaş 7 kişilik bir istişare oluşturduk. Bu hareketi daha sistemli hale getirmek için, daha yaygın hale getirebilmek için neler yapabileceğimizi istişare etmek amacıyla. Sonra şöyle bir yöntem izledik derneğin kuruluşuyla ilgili ya da yapacağımız çalışmalarla ilgili. Bu 7 kişilik istişareyi daha geniş bir tabana yaymak, belki de 7'nin 70'in tılsımından mıdır, nedendir bilmiyorum. 70 kişilik bir istişare heyetine bu olayı taşıyalım, bu istişareye taşıyalım diye böyle bir fikir gelişti. Ve Mersin'in prestijli bir mekanında 7'den 70'e Kur'an halkaları buluşması adı altında bir toplantı gerçekleştirdik. Geniş bir istişare toplantısı.
Bu toplantıya katılımcıları belirlerken de oldukça hassas davrandık. Mersin'de geçmişi bulunan, Mersin'de ağırlığı olan camiamızın mümtaz şahsiyetlerinden, gerek siyasette rol almış, gerek sivil toplum örgütlerinde rol almış, iş dünyasında rol almış ve Mersin'i tanıyan, bilen insanlardan oluşan 70 kişilik seçkin bir toplulukla bu istişaremizi gerçekleştirdik ve onlara neler yapabileceğimizi, Mersin'de Kur'an'ı anlama ve anlatma çabalarını nasıl gerçekleştirebileceğimizi onlara sorduk. Onlardan dönütler alarak yolumuza devam etmek istedik. Gerçekten çok güzel fikirler ortaya çıktı ve kurumsallaşma yönünde ağırlık kazandı arkadaşlarımızın görüşleri. Bunun üzerine biz de bir dernek kuralım düşüncesine yöneldik ve Kur'an Gönüllüleri Derneği bu şekilde ortaya çıktı. Derneğimize isim ararken birçok isim doğal olarak akla geldi ama Kur'an ve gönül kelimesini yan yana getirmek bizim gönlümüze çok sıcak geldi.
Tatlı bir çağrışım yapıyordu. Öyle yaptınız.
Evet, çok güzel çağrışım yapıyor ve bu adla derneğimizi kurduk.
Teşekkür ederiz.
Henüz yeni olduğu için işte yer çalışmalarımız devam ediyordu. Biz yoldayken haberini aldık. Bir yer üzerinde görüşmelerimiz sürüyordu. Anahtarını bugün teslim aldık. 360 metrelik geniş bir daire, nezih bir daireyi de dernek binamız olarak tuttuk. İnşallah çalışmalarımızı bundan sonra sürdüreceğiz. Yeni olduğumuz için tabii sistemli bir çalışma henüz başlatmış olduğumuzu söyleyemeyiz ama bu 7'den 70'e Kur'an halkaları ile birlikte ilk etapta 45 tane Kur'an halkamız şu an Mersin'de evlerde faaliyetlerini sürdürüyor.
Kaç tane?
45.
Harika.
45 grup şeklinde çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bundan sonrası için sizlerin dualarınızı bekliyoruz ve buradan Mersin'e selam ediyorum. Tüm izleyenlere selam ediyorum ve Mersinli kardeşlerimizi, Kur'an'ı anlamak isteyenleri bizlerle irtibat kurmalarını bekliyoruz. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok yeni bir dernek, pozitif ayrımcılık yaptık. Dolayısıyla süreyi kullanım hususu umarım emsal olmaz. Buyurun.
<laughs> Eyvallah. Biz de o zaman 100'e tamamlasınlar bu halkayı, bu halka sayısını 100'e tamamlasınlar.
Ve icabet edelim.
Bir Vahyin Penceresi programını da Mersin'e hak etmiş olsunlar inşallah.
Orada yapalım.
Olmaz mı? Allah mübarek etsin.